Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere harika bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama sayesinde bir yıl içindeki silmiş olduğumuz tüm arama kayıtları ve SMS'leri kolay bir şekilde geri getirebileceğiz. Uygulamayı Play Store'dan kolay bir şekilde indirebiliriz. Şimdi Play Store'a giriş yapalım. Arama kısmına E2 PDF yazıyoruz. Bakın, ben daha önceden yazdığım için direkt çıktı. Siz uygulamayı yükleyip gerekli izinleri verip açın. Ben de aç diyorum. Şimdi arkadaşlar, bakın, yukarıdaki click to continue değil de aşağıdaki click to continue basıyoruz. Bakın, direkt çıktı. Şimdi SMS'leri direkt açıyor zaten. Bakın, bütün SMS'ler çıktı. Şimdi de General Call Log dedi, yani arama kayıtları. Bakın, 31 Mayıs 2021'den 31 Mayıs 2022'ye kadarki bütün arama kayıtları çıkıyor. Şimdi dosya oluşturacağı için dosyamıza herhangi bir isim verelim. Tamam. Bakın, şimdi birkaç saniye içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar, en son kimle konuştum, ne kadar, kaç dakika konuştum, hangi tarihte konuştum, hepsi çıkıyor arkadaşlar. Bütün, hani sadece telefonuma kayıtlı olan kişiler değil, kayıtlı olmayan kişiler de çıkıyor. Ve burada bakın arkadaşlar. Hepsi çıkıyor arkadaşlar, bakın. Bir yıl içindeki bütün isimler çıkıyor. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Bu ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.